Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir şekilde kabaran şahane bir pişi tarifi vereceğim. Annelerimizden gördüğümüz gibi klasik bir pişi hamurunun ne kadar kolay bir şekilde yoğrulduğunu siz de görebilirsiniz. Aynı zamanda da bu şekilde pişirdiğinizde yumuşacık, kabarmış, çok da lezzetli pişileriniz olduğunu göreceksiniz. Haydi hemen tarifimize geçelim. İlk olarak yoğurma kabıma 4,5 su bardağı kadar unu alıyorum. Unumun üzerine tuzu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı kadar tuz bence yeterli oluyor. Ama tam tepeleme doldurmayın. Silme tatlı kaşığı alırsanız çok daha ideal olacaktır. Tuzu unla birlikte karıştırdıktan sonra ortasında bir çukur açıyorum ve diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 paket instant maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 su bardağı ılık süt ve 1,5 su bardağı ılık su kullandım. Daha sonra hamurumu orta kısımdan yoğurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş kenarlardaki unları hamurumuza ilave ederek yoğuruyoruz. Kullandığımız sıvı malzemelerin ne çok sıcak ne de soğuk olması gerekiyor. Çünkü çok sıcak su kullanırsanız mayanız ölebilir ve hamurunuz kabarmaz. O yüzden bu noktaya çok dikkat etmenizi öneriyorum. Hamurunuzu toparlamakta zorluk yaşarsanız elinizi suya batırarak çok rahat bir şekilde toparlayabilirsiniz. Bu aşamada un eklemenizi önermem çünkü un ekledikçe hamurunuz koyulaşacaktır. Biz yumuşak kıvamlı bir hamur istiyoruz. Böylece pişilerimiz de çok daha yumuşak olacak. Yoğurduğumuz hamurumuzun üzerini streç filmle kapatalım. Böylelikle hamurumuz taşmadan ve hava almadan çok daha güzel bir şekilde kabaracak. Daha sonra hamurumuzu bir örtüyle sararak yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun mayası geldikten sonra un serptiğimiz tezgahımıza hamurumuzu boşaltıyoruz ve elimizle birazcık daha yoğurarak hamurumuzun havasını çıkartıyoruz. Daha sonra hamurumuzdan parçalar keserek bezelerimizi oluşturalım. Ben daha küçük küçük pofuduk pişiler oluşturmak için bezelerimi de ufak tuttum. Hazırladığım hamurdan toplamda 28 tane beze elde ettim. Yapmak istediğiniz pişilerin boyutuna göre bu miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Kestiğim hamurları küçük küçük bezeler oluşturup pişirme kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olarak yerleştiriyorum. Daha sonra elimle üzerlerine bastırarak hafif yayvanlaştırıyorum. Ortalarında delik açmak için oklavanın ucunu una batırıp tam ortasında birer delik oluşturuyorum. Bu delikler hamurumuzun içerisinin daha güzel pişmesini sağlayacak. O yüzden bu işlemi de atlamadan yapmanızı öneririm. Dilerseniz elinizle ya da başka bir mutfak aletiyle de bu delikleri oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim hamurlarımızı pişirmeye. Daha önceden kızdırdığımız yağ hamurlarımızı tek tek yerleştiriyoruz. Arkalı önlü güzelce nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz.
Ateşinizin çok harlı olmamasını öneririm. Çünkü çok yüksek olursa dış kısımları hızlıca kızaracaktır ve iç kısmı hamur kalacaktır. Ocağınızı orta ayarda çalıştırmanız yeterli olur. Pişilerimizin her iki yüzeyi de kızarana kadar sık sık çevirerek pişiriyoruz. Benim tavam büyük olduğu için kenar kısımları daha az pişiriyordu. Bu yüzden ben sık sık çevirdim ve diğer pişmeyen taraflarında pişmesini sağladım. Ama ocağınıza göre daha küçük bir tava kullandığınızda her tarafın daha eşit bir şekilde piştiğini görebilirsiniz. Tüm hamurlarımız bitene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Pişirme işlemi çok vakit alan bir işlem değil. Kısa sürede tüm hamurlarınızın çabucak piştiğini göreceksiniz. Tüm hamurlarınızı bu şekilde pişirdikten sonra artık servis aşamasına geçebilirsiniz. Bu nefis pişilerimizi ister tatlılarla ister tuzlularla ama mutlaka yanında çayla birlikte servis etmenizi öneririm. Bahsettiğim gibi ben daha pufuduk pişiler yapmayı seviyorum. Daha küçük tutuyorum ve daha kalın bırakıyorum hamurumu. Ama aynı hamurla istediğiniz boyutta ve istediğiniz kalınlıkta pişiler hazırlayabilirsiniz. Şimdi size içerisini de göstereceğim. Ne kadar güzel piştiğini, yumuşacık olduğunu oradan görebilirsiniz. Bakın içerisinde hiç hamur parçası kalmıyor. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Önemli olan ocağınızı çok yüksek ateşte çalıştırmamak ve dikkatli bir şekilde çevire çevire pişirmek. İsterseniz sahurda, isterseniz kahvaltıda, isterseniz çay saatlerinizde afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi denerseniz fotoğrafını Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından ya da Instagram üzerinden bizleri etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizin için seçtiğim diğer tarifleri de ekrandaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Özellikle uzun senelerdir herkesin çok severek yaptığı tam ölçülü krep tarifimi ve yine kahvaltılarda oğlumun da bayıldığı pankeki sizin için ekrana bırakıyorum. Bu iki tarif de tam ölçülü, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.